Çok sevmiştim inan ki seni, hayatımı yaktın sevgili. Yüreğim alev alev yanar, sensizlik çok acı gelir yar.
Anlatacağım bu bestemde size, çok sevmiştim, bırakıp gitti be gözyaşlarım kaldı sen içinde, içmeye başladım. O benden gidince yaşanan yılların hiç mi hatrı yoktu gittiğin o gün. Gözlerim kan doldu, ayrılmak yok derdin. Bu muydu lan sonu, yaktın gençliğimi. Orospusun orospu, Allah'ın aşkına hiç mi sevmedin beni? Bu feryadım sana, iyi dinle sevgili. Ne oldu böyle, paramı değiştirdi. Yazıklar olsun sana, hak etmedin sevgimi. Ne desem de boş, geriye dönmezsin ki. Sen evde mutlusun, keyiflisin şimdi. Seni benim kadar kimse sevemez ki. Çok mu değer verdim, söylesene sevgili. Yazarken satırları kalemim tükendi, aklıma birden eski günler geldi. Koskocaman aşkı bitirdin sevgili. Söylesene bana, bir piçe değer miydi? Pişman olacaksın demiştim ben sana. 2 ay geçmeden geriye döndün bana. Sevişirken aklın söyle neredeydi ya verdiğin kızlık geri gelir mi sana? Boşu boşuna gözyaşlarını dökme, sana inanmam. Bitti aşkım bende, son sözlerim, bunu iyi dinle. Giderken lütfen kapıyı çarpma be.
Yalancısın, anladım bunu, hayatım seninle kayboldu. Aşkın bende gül gibi soldu, gidiyorum yalancı orospu. La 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 lay lay
lay lay lay la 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 lay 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 la lay lay la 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 lay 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 la lay lay la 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 lay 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 la lay lay lay.